Hey, what are you doing, bro? What are you doing?
Oh, there's a fucking dog. Can I have it? Come on. Come on, come on, come on. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Yeah. I'm keeping it. I'm keeping it.
You don't know whose dog this is.
I'm keeping it.
Aa.
Ya değmez, değmez. Gel bir yak bir sigara. Yak bir sigara. Elinle siper et, elinle. Elinle, iki elinle siper et.
If you happen to have on pants similar to these, simply take your shoes off and place both of your legs into one of the pant holes. Now
Hayatı fazla mı seviyorlar anlamıyorum. Çok ilginç, cesarete bak ya.
pull the waist all the way up. What about the remaining leg, you ask? Simply put your arms through it and voila.
Well, this is
Big U, little u, big U, C. Backward C, McDonald's M, McDonald's M, V, Batman.
Aa, Ama asla işime yaramaz.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak, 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 bak.
Wow. Aa. Aa.
Okay,
Ne kadar hassas, hemen etkilenmiş.
I want you to like, okay, put it up. Let's see how long you can hold it, okay? You got it? You think you got it? Can I let go? You think you got it?
Okay, bye. Okay, bye.
Bye. <laughs> See you later.
What? What the heck? What is this? Ya işte böyle de. Aynen.
What is that? Oh!
Manyak.
Among Us.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Birine sevdalanmışsın. Duydum ki sen birine. Aa.
Ben bir saattir bağırıyorum, telefon çal.
<laughs> İnanılmaz. <laughs> Ya inanılmaz. Ben şok ya, yazık harbiden ya. <laughs> Ay yok artık ya.
Man, I'm finna whip this hoe.
Wow.
Ya bir hamle, bir hamle. Yapar.
Aa, aa.
Don't wake up when it's too late. They might think that you hate me. I'ma get it in while you wait. Better late than never. Yeah.
Bir dakika, ne oldu orada?
Don't wake up when it's too late. They might think that you hate me. I'ma get it in while you wait. Better late than never. Yeah.
Felaket ya, korkunç.
On my knees, thanking God that he got me through the pain. Danger, danger. I don't say that I'm a stranger.
Aa, çok güzel. Ne bu? Şimdi anlamadım ben. Neydi bu? Bu da mı yeni bir akım? Pink giriyor. Hmm.
Evet arkadaşlar, şimdi size İbrahim'in gözlerini göstereceğim. Belki Türkiye'de daha önce hiç tanımadığınız, rastlamadığınız bir gözle karşı karşıya gelebilirsiniz. Kesinlikle şop değildir.
Aa. Aa harika. Gözlere bak. Harika değil mi? Problem mi var sanmıyorum ya.
Bunlardan bir tanesi sosyal sorunlarda güncel tartışmalar, bir diğeri de sosyolojiye giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. Bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba, mikrofonun açık, terbiyesizlik yapma.
Abi yok artık ya. Harbiden çok terbiyesizler ya. İnanılmaz terbiyesizler.
Allah kahretsin seni!
İnsanların iyice kafa gitti herhalde öteki tarafa. Ne gerek vardı şimdi değil mi? <laughs> Ne demeye çalışıyor acaba?
Look at him, bitch. Oh, oh shit. Oh, oh shit. Oh, oh, yo. Ah, yo, yo, yo. Yo, you broke my fucking door, dickhead. Yo, you broke my door, dickhead. Yo, you broke my fucking door.
Ben şok.
Ruh halim de böyle otel terliği gibi sağa sola belli değil. Bak bu sağ gibi mesela. Bunu sonra sağa alıyorum. Bu da sağ gibi. Yani solu sağın yanına alıyorum. Bu demokrat oldu. Sen kime oy verdin? Bir söyle.
Aa, çok iyi.